Çok kıymetli milletvekillerimiz, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım, Garnizon Komutanım, çok kıymetli Başsavcım, siyasi partilerimizin çok kıymetli il başkanları, temsilcileri, kıymetli Türk İş Başkanımız Ergun abimiz, çok kıymetli sivil toplum örgütü başkanlarımız, üyelerimiz, başımızın tacı, şehitlerimizin emaneti, çok kıymetli şehit ailelerimiz, şehit yakınları, çok şey borçlu olduğumuz kıymetli gazilerimiz, kahraman şanlı Sakaryalılar, ben de 15 Temmuz Kahramanlık Günü'nün, Diriliş Günü'nün sene-i devriyesinde böylesine güzel bir program vesilesiyle hepinizi saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Benden önceki konuşmacılar, başta Cumhurbaşkanımız olmak üzere bu gecenin önemini, anlamını ve milletimizin gönlünde, tarihinde ne kadar büyük yer edindiğini çok güzel bir şekilde ifade ettiler. Özellikle gazilerimiz adına konuşan Adem kardeşimiz o gecenin bizzat şahidi olarak yaşadıklarını çok güzel bir şekilde ifade ettiler, anlattılar. Ve özellikle o günü yaşamış, o günde kutlu bir direniş ortaya koymuş, aziz milletimizin asaletini, şanını, şerefini ortaya koymuş, çok kıymetli Sakaryalılar adına konuşma yapan değerli konuşmacılar gerçekten Türk tarihinde, tarihi şanla, şerefle dolu Türk tarihinde 15 Temmuz'un ne kadar kıymetli, ne kadar önemli bir tarihi dönüm noktası olduğunu çok güzel ifade ettiler. Esas sözü bugün burada konuşmayan ama 15 Temmuz'da yüreğini ortaya koyan, cesaretini ortaya koyan, asaletini ortaya koyan, fedakarlığını ortaya koyan, meydanlara inen, meydanları o hainlere, o teröristlere dar eden milletimiz söylemiştir, söylemeye de devam etmektedir. Bir pandemi sürecindeyiz. Araya her ne kadar mesafe koysak da gönüllerimiz bir, kalplerimiz bir, birlik ve beraberliğimiz daim. Rabbim de hem bu asil Türk milletinin hem de birlik ve beraberliğimizi ebediyete kadar daim eylesin, sürdürsün inşallah.
Tabii Türk tarihi, Sayın Milletvekilimiz de çok güzel ifade ettiler. Var olduğu günden beri şanla şerefle doludur. Ve yeryüzünde emin olun Türk milleti kadar şerefli, asil bir millet yoktur. Böyle şeref, böyle şan da yeryüzünde emin olun hiçbir millete nasip olmaz, olmayacaktır. Bu millet asaletiyle tarihte var olduğu günden beri nam yapmış, hep millete, insanlığa adalet götürmüş, merhamet götürmüş, insanlık götürmüş bir millettir. Hep ödüyoruz ya, bu milletin asil evlatlarının, ecdadımızın kurduğu medeniyet hep insanı eşrefi mahluk olarak bilen, insanı baş tacı yapan bir medeniyetin banileri olmuşlardır. Hayır medeniyeti kurmuşlardır ve insanlığı, insanlığa, insanlığı öğreten, ona hizmet götüren, insanı insan olarak gören, onu bir mukaddes varlık, yaratıcının yarattığı en kutsal varlık olarak görerek hizmet eden bir anlayışı inşa etmişlerdir. Bu günümüzde de devam etmektedir. Bunun örneklerini görmekteyiz. Sayın Milletvekilimiz de güzel ifade etti. Bu en sıkıntılı dönemde bile, milletimizin sıkıntı çektiği dönemde bile dünyanın en gelişmiş ülkelerine dahi hizmet götürmüş, insanlık götürmüş, yardım elini uzatmış bir asil millettir. Bu millet mazlumların sığınağıdır. Bu millet garibanların, gurebaların, yetimlerin, dünyada acı çeken, zulme uğrayan, kadre uğrayan insanların sığınağıdır. Bu millet var olduğu sürece inşallah yeryüzüne adalet götürmeye, merhamet götürmeye, insanlık götürmeye devam edecektir. Onun için 15 Temmuz kıymetlidir, önemlidir. Onun için 15 Temmuz'un üzerimize yüklediği ağır sorumluluğun bilincinde olmamız önemlidir. 251 şehidimiz, İstiklal şehitlerimiz, bu ülkenin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları, onun öncesinde Çanakkale şehitleri, Malazgirt şehitleri ve Türk tarihinde verilmiş bütün şehitlerin omuzumuza yüklediği ağır bir sorumluluk vardır. Arkadaşlar, çalışmak, çalışmak ve yine çok çalışmak ve dünyanın süper gücü, en güçlü devletlerinden birisi olmak. Bunu sadece kendimiz için değil, dünya insanlığı için, mazlumlar için, mağdurlar için, ezilenler için yapmak durumundayız. Bu üzerimize büyük bir sorumluluk, büyük bir vazife, büyük bir vecibedir. Ve aynı zamanda gençlerimize sahip çıkmak, çocuklarımıza sahip çıkmak, onları iyi yetiştirmek, donanımlı yetiştirmek, alanında, sahasında dünyanın en iyisi yapmak. Bu da bizim en önemli vazifemizdir. Aynı zamanda onları Milli kodlarımızla, milli değerlerimizle, manevi değerlerimizle, milli hasletlerimizle mücehhez kılıp, donatıp yetiştirmektir. Bize düşen en büyük vazife budur. Necip Şahabettin şunu der, bizim gelecek kuşaklara büyük borcumuz okumak, okumak ve yine okumaktır. Biz ona şunu ilave edelim, kaliteli okumaktır. Değerlerimizi öncüleyen okumaktır. Ve gençlerimizi değerlerimizle donatarak, mücehhez kılarak yetiştirmektir. İnşallah bu anlayışa sahip çıktığımız sürece, bu sorumluluğa sahip çıktığımız sürece 251 şehidimizin kanı yerde kalmayacaktır. Bugün ziyaret ettiğimiz Serdar kardeşimizin, Sakaryalı şehidimizin kanı yerde kalmayacaktır. Onların akıttığı kanlar, verdiği canların hakkını vermiş olacağız. Tabii ülkenin her yerinde olduğu gibi Sakarya'mızda büyük bir kahramanlık ortaya konulmuştur. Sakarya'mız sadece 15 Temmuz'da değil, İstiklal Harbi'nde de gerçekten herkesin bittiği, tükendiği dediği Türk milletinin, Türk tarihinin tekrar ayağa kalktığı, şahlandığı yer olmuştur. 15 Temmuz'da da aziz milletimiz bu iradeyi yine ortaya koymuş, meydanlara ilk çıkan şehirlerden birisi olmuş ve işgal edilen valiliği tekrar almış, o kahramanlığı ortaya koymuştur. Sakarya'mız var olduğu sürece, aziz asil insanlarımız var olduğu sürece, o arka planda dua eden ninelerimiz, dedelerimiz var olduğu sürece ve bu asil millet değerlerini kaybetmediği sürece emin olun bu ülkeye, bu vatana, bu bayrağa hiçbir şey olmayacaktır. Kimse de bir şey yapamayacaktır. Bu ülkede Türk milletinin var olduğu günden beri hainler eksik olmamıştır. İçeriden ve dışarıdan. Ama hiçbiri de amacına ulaşamamıştır. Türk milleti er geç onları tepelemiştir. Tepelemeye devam edecektir. Şu anda içeride sağlamız çok şükür. Birlik beraberliğimiz çok iyi. Ama dışarıda müthiş bir mücadele veriyoruz. Hem terörle hem de görüyorsunuz coğrafyamızda bin bir sıkıntıyla cedelleşiyoruz, mücadele ediyoruz. Güvenlik kuvvetlerimiz, askerlerimiz, polisimiz müthiş bir mücadele ortaya koyuyorlar. Allah ayaklarına taş değdirmesin. Allah güçlerini, kuvvetlerini artırsın. Dua edelim. Allah yardımcıları olsun. İnşallah o sıkıntıların da üstesinden gelip dünyanın en önemli devletlerinden biri haline geleceğiz. Buna canı gönülden inanıyoruz. Ben Gerçekten hepinize medyunu şükranım. Sakaryalılara, aziz Türk milletine, asil Türk milletine medyunu şükranım. Böyle bir milletin evladı olduğu için de kendimi şanslı addediyorum. Sadece şunu söyleyeyim. Babam 80 yaşında, 15 Temmuz gecesi ilk olduğu anda beni aradığında şunu söyledi. Evladım dedi, bu sefer bir şey olursa sana hakkımı helal etmem. Bu millet de hakkını helal etmez. Bizim milletimiz herkesin annesi babası öyledir. Aynı duyguları yaşamıştır. Öyle asil bir millettir. Bunun inşallah o asil insanların, o değerli insanların, o mukaddes insanların bize yüklediği bu sorumluluğun hakkını verelim. Bize yüklediği bu vazifenin hakkını verelim. Bu asil milletin, bu mübarek milletin, kutlu milletin beklentilerini boşa çıkarmayalım. Rabbim yar ve yardımcımız olsun. Rabbim şehitlerimize gani gani rahmet eylesin. Gazilerimize, minnet borçlu olduğumuz gazilerimize uzun ömürler nasip eylesin. Rabbim bir daha böyle olsun. Rabbim milletimizi yeryüzünde var olduğu sürece payidar eylesin. Devletimizi payidar eylesin. Birlik beraberliğimizi daim eylesin. Sakarya'mızı, ülkemizi korusun. Hepinize teşekkür ediyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Sağ olun, var olun.
Sakarya Valimize çok teşekkür ediyoruz. 15 Temmuz sancak koşusu yapıldı efendim. 81 ilimizde, şehrimizde de yapıldı. Özel sporcumuz Çağla Demir 6 kere uluslararası madalya aldı. Alkışlarla Çağla'yı davet ediyoruz önce. Arkasından Umut Uysal Avrupa Şampiyonu Türkiye rekortmeni. Gençlik Hizmetleri Spor Müdürümüzden de eşlik etmesini rica ederiz Sayın Valim. Evet, Çağla'ya bir alkış rica edelim. Şehrimizi ve ülkemizi uluslararası alanda temsil ediyorlar, ettiler. Ve Umut Uysal.
Hemen özel sporcumuz Çağla'ya bir alkış rica edelim sizden. Avrupa şampiyonumuza da alkış rica edelim. Sancak koşusu gerçekleştirildi ülkemizin 81 ilinde ve bugün de temsilen burada Sayın Valimize bayrağı temsil teslim ettiler. Sakarya Valimiz Sayın Çetin Oktay Kaldırım'a çok teşekkür ediyoruz efendim. Evet, Çağla bir şey söyler misin? Çağla gitme, dur. Dur Çağla, buradayız.
Sakarya, en büyük Sakarya. Vatan bilmez, çıkamaz, vatan bilmez. En büyük Türkiye. Ha, burada, daha, daha, daha beni. En büyük Türkiye, Tayyip. Adam, ben sizi selam veriyorum, selam. Sizi, size, anlıyorum, selam veriyorum.
Çağla çok teşekkür ediyoruz. Tabii Çağla hem konuşuyor ama sadece konuşmuyor. 6 kere uluslararası madalyaya katıldı tüm şampiyonlarda Sayın Valim. 6 madalya getirdi bize. Çağla çok teşekkür ederiz. Çağla'ya bir alkış lütfen ve kendisini uğurluyoruz efendim. Efendim az önce ifade edildi. Biz de Hendek'ten geldiğimizde buraya tam şuradan geçerken acaba ne oluyor diye bu meydanda başkanlarımız herkes valiliğe diye anonslar yapıyorlardı. Biz hiç meydana gelmeden direkt valiliğe gittik. Ama o gece bu meydanda sala okundu efendim. Salayı gölgesinde bulunduğumuz tarihi Orhan Camii'mizin müezzini Adem Saruhan hocamız okudu. Hocamızdan o salanın örneğini bir daha rica edelim. Gece 00.13'te tüm Türkiye'de salalar okunacak. Protokolümüz buradayken o salanın örneğini kıymetli hocamızdan bir dinleyelim, arkasından da dua edeceğiz inşallah. İl müftümüzden rica edeceğiz. Buyurun kıymetli hocam.
الصلاة والسلام على عليك يا سيدنا وسندنا ومولانا. عليك يا سيدنا يا رسول الله. الصلاة.